Ya bir öne gel, ya bir geri git, ya da bana bırak hadi bu nasıl bir bit. Bir gün kralsın, bir gün varsın, bir gün yoksun, bazen tok. Bu nasıl bir gün, bu yeni bir gün ve de bana neşe verebilecek bir gün. Her gün tekrar doğdum, bazen soğudum, kaçtım kendimden. Birden fazla yorucu olur, dertler artar sorunu bulun. Kimler çözmüş ki bu sorunu? Bizler bulsak da bu soruyu. Göremiyoruz, çözemiyoruz, birileri iki kere yürürüz hep. Kimler gelmiş geçmiş sırlar var hep hiç çözülemeyen. Dünden kalmış ne var acaba? Çok tepecikler pul pılına. Tam bir yapboz hayat acımaz. Çoktur diyen bunu nasıl göremez? Tabi göremez. Bakamadı hiç. Kafasını çevirip öyle gömer hep. Birden fazla bundan varsa artık yandık hep.
Yandık hep.
İnsanlar insanlıktan çıkmış bazen gördüm gerçekten sen yok. Zannetsen de gerçekten böyle bir yerde. Haykırsan inletsen de asla duymaz hiç kimse. Hep anlatsan zannetmem ben duysun kimse bir yerde. Peri beni nerelere götürüyor veremedim ara bile bana bunu getiriyor geri geri gidiyorum arada bir sıkılınca adım atamadım ara tara. Hadi gel beni al. Dere tepe koşuyorum ara sıra sıkılıp elime de bir kalem alıp aşırım tepedere. Deli gibi yürüyorum gece gece kapa çene. Hadi bunu hece hece gelip al. Neyi bilemedik acaba ve neyi göremedik? Adım atamadık elimizde de ne geçmiş. Nerelere gelemedik acaba ve nereleri göremedik ve yanına varamadık hiç. Biri bana desin hadi bunun sonu nerelere varır, neyin sonu bunu bana soruyorsun. Ama derin düşünen kuru kalır. Geri veri geri kalan erir değirmeni çevirmeli mi? Hadi bir de bunu başa alıp okuyalım ya da bunu başa koyup okutalım. Bu ne fayda? Hele bir yolu kesenlere bir yol açan atı bile yarım adım ileride yürüyor. Kutu gibi dolu kafa beni deli ediyor ve sonu bile bile geri adım atamadığım uçuruma gidiyorsa kamun uzak olun. Geri durun yasak olan şeyler çok olur.